Bugün on yıllardır hem fizikçileri hem de mucitleri şaşkına çeviren bir gizemin, Edwin Gray'in o imkansız gibi görünen makinasının peşine düşüyoruz. Peter Lindemann'ın araştırmasını kendimize rehber alarak soğuk elektrik diye bilinen bu kayıp teknolojinin sırlarını çözmeye çalışalım. Bakalım neler bulacağız. Her şey bin dokuz yüz yetmiş üç yılında atılan bu manşetle başlıyor aslında. Düşünsenize, yakıt tüketmeyen bir motor. Bu sadece büyük bir vaat değil, dünyayı bildiğimiz şekliyle kökünden değiştirebilecek bir iddiaydı. O dönemde insanlar gerçekten inanılmaz şeylere şahit olmuşlar. Birkaç pille sonsuza kadar çalıştığı söylenen bir motor, güçlü bir şekilde itmesine rağmen dokunduğunuzda buz gibi soğuk kalan mıknatıslar, hatta suyun içinde yanan bir ampul ve mucidin o suya elini sokup hiç zarar görmemesi. Ve bütün bunların hepsi Gray'in soğuk elektrik dediği o gizemli güçle çalışıyordu. Peki eğer bu teknoloji bu kadar devrimsel bir şeyse neden bugün hayatımızın bir parçası değil? Neden dünyayı değiştirmedi? İşte bu sorunun cevabını arayınca karşımıza sinir bozucu bir çıkmaz sokak çıkıyor. Gray'in kendi patentleri. İşte sorun da tam burada başlıyor çünkü patentler adeta bir bilmece gibiydi. Şemaları alıp birebir uygulamaya çalışan herkes acı bir gerçekle yüzleşti. Makina çalışmıyordu. Anlaşılan o ki Gray bir şeyler saklıyordu, hem de en önemli sırrı kendine saklamıştı. Gray de pek yardımcı olmuyordu açıkçası. Sadece pozitifi ayırmak gibi şifreli ipuçları veriyordu. Bu o zamanki geleneksel fizikçiler için hiçbir anlam ifade etmeyen bir cümleydi. Ve işte o meşhur milyon dolarlık soru. Bu makina gerçekten nasıl çalışıyordu? Bu soru yazar Peter Lindemann için yirmi beş yıl sürecek bir takıntıya dönüşmüş. Gray'in sırrını açacak o tek bir anahtarı bulmak için her şeyi araştırmış. Kaynağa göre aranan o büyük cevap, Gray'in çalışmalarında değil, bambaşka bir efsanevi mucidin, Nikola Tesla'nın unutulmuş çalışmalarında gizliydi. Adeta bir Rosetta taşı gibi Tesla'nın notları bu gizemi çözebilirdi. Lindemann, Tesla'nın bin sekiz yüz doksanlardaki notlarını incelediğinde şaşırtıcı bir şeyle karşılaşıyor. Tesla, bildiğimiz elektrikten bahsetmiyor. Sanki tamamen farklı, neredeyse unutulmuş yeni bir enerji türünü tanımlıyor. Ve bu enerji, bilinen hiçbir fizik kuralına uymuyor gibi görünüyor. Aradaki fark gerçekten çok net. Bakın, geleneksel elektrik bir nehir gibi, bir akım halinde akar. Ama bu radyant enerji denen şey sanki bir patlama gibi tek yönlü ve keskin bir şekilde dışarı doğru yayılan bir darbe olarak tanımlanıyor. İşte kilit nokta burası. Elektroradyant olay. Kaynağa göre tüm sistemin kalbi bu. Hem Tesla'nın hem de Gray'in teknolojisinin arkasındaki gizli motor işte bu olay.
Yani bu gizemli enerjiyi ortaya çıkarmak için adeta bir tarif var. Yüksek voltajlı bir doğru akımla başlıyorsunuz. Bunu bir kıvılcım aralığından geçiriyorsunuz ve en kritik adım, akımı aniden tek yönlü bir şekilde kesiyorsunuz. Bu üç basit adım imkansız gibi görüneni mümkün kılıyor. Şimdi bu tarif elimizde olduğuna göre Gray'in o kafa karıştırıcı patentlerine geri dönebiliriz. Yazar diyor ki Tesla'nın anahtarı Gray'in kilidini açabilir. Hadi bakalım. Her şey Tesla'nın büyütücü vericisiyle başlıyor. Bakın, bir güç kaynağı, bir kıvılcım ve devasa bir bobin var. Tesla'nın amacı neydi? Enerjiyi kablosuz olarak, kendi deyişiyle doğal ortamlar üzerinden yaymak. Şimdi de Gray'in devresine bakalım. İşte bu yazarın tezini mükemmel bir şekilde özetliyor. Gray'in devresini en temel bileşenlerine ayırdığınızda karşınıza çıkan şey Tesla'nın tasarımının neredeyse bir kopyası. İşte bu karşılaştırma çok önemli çünkü yazarın vardığı sonuç şu, her iki devrede temelde aynı mimariye sahip. Yani ikisi de bir radyant enerji olayı yaratmak ve sonra da bu enerjiyi yakalamak üzere tasarlanmış. Biri Tesla'dan, diğeri Gray'den ama mantık aynı. Bu karşılaştırma sayesinde yazar, Gray'in patentlerde kasıtlı olarak boş bıraktığı o eksik parçaları tamamlayan, düzeltilmiş bir şema önerebiliyor. Peki tüm bu ipuçları bir araya geldiğinde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Yazarın olası gördüğü o nihai şemaya bir bakalım. Ve işte kayıp parça bu olabilir: zamanlama. Yazar, Gray'in o keskin, tek yönlü enerji darbelerini yaratmak için tıpkı bu şemadaki gibi çok hassas bir şekilde kontrol edilen bir vakum tüpü kullandığını öne sürüyor. İşte yazarın birleşik teorisi tam olarak bu. Çok küçük bir elektrik girdisiyle başlayıp bunu devasa bir radyant enerji çıktısına dönüştüren ve sonra da bu enerjiyi kullanılabilir bir güç olarak yakalayan bir süreç. Üstelik sistem pilleri de kendi kendine şarj ediyor. Bu da bizi en baştaki o akıl almaz iddiaya geri getiriyor. Gray, motorunun pillerden gelen enerjinin sadece yüzde birini kullandığını söylüyordu. Eğer bu teori doğruysa geri kalan yüzde doksan dokuzluk kısım pillerden gelmiyordu, doğrudan çevreden çekilen radyant enerjiydi. Sonuç olarak aklımızda şu soru kalıyor. Gray ve Tesla gerçekten yepyeni bir enerji formunu mu keşfettiler, yoksa bu fiziğin sadece unuttuğumuz, yeniden keşfedilmeyi bekleyen bir bölümü mü? Kaynağa göre bu mucitler devrim niteliğinde bir ilkeye ulaştılar ve bu da bizi kim bilir daha hangi sırların keşfedilmeyi beklediğini merak etmeye itiyor.